Emre, borcunuzu getirin. Senin kalbin olmuş taştan, taştan, taştan. Ama sen, ama seninleyim sabah akşam, akşam. Kul köle olma işini yap. Kedi gibi pusma ayağa kalk. Cezanın işidir bu limiti zap. Yerli plaka hadi yolda kemeri tak. Kul köle olma işini yap. Kedi gibi pusma ayağa kalk. Cezanın işidir bu limiti zap. Yerli plaka hadi yolda kemeri tak. Kul köle olma işini yap. O. Kedi gibi pusma ayağa kalk. A. Cezanın işidir bu limiti zap. Yerli plaka hadi yolda kemeri tak. Olma yavşak, yalaka dangalak, yerli yalaka çok, hepsi paspal.
Kolay gelsin abi. Kolay gelsin.
Kuponlu adamını bilecek adam. Yo yo Ayberk Gül bana sus lan mal demiş. Lanet olsun Ayberk Gül, ben bunu hak etmek için ne içtim? İçeceğim hiçbir şey yok da aslında ayranı çok severim. Ama sen Ayberk bana böyle yaparsan senin dırırırıt dıt dıt dıt. Çok güzel bir kafiye geldi de yani şey yapmak istemedim. Evet arkadaşlar, Zehra elli sekiz bana bir tane short videosunda bahsetme yapmış. Zehra çok teşekkür ediyorum. E, Tuğra Kısa selamun aleyküm demiş. Kapatıldı. İkbal Uzuner demiş. Merhaba İkbal Uzuner. Nasılsın, iyi misin? İkbal Uzuner kim arkadaşlar? Ayberk terbiyesiz bir it demiş ona. Evet. Kul köle olma işini yap. Kedi gibi pusma ayağa kalk. Cezanın işidir bu limiti zap. Yerli plaka hadi yolda kemeri tak. Yo. Bunu ben bunu sen şunu ben bunu sen gülü ben gülü sen felemen olacak dolacak her yer menemen kavun balçık gelemem. Gelemem dostumu göremezsem düşmanın postunu yezdiremezsem. Rüzgar gibi esemezsem geri gelemezsem. Sen beni bilemedin yamacıma gelemedin kendini bilemedin yamacıma gelemedin amacına varamadın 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 amacına aldın. Ben çiğ köfteciyim dostum. Çiğ köftem az kaldı. Sattık sonra eve koştum. Çeşitlerimi böyle güzelce dizdim. Sultanbeyli'den hepinize diss ettim. Yo, hadi yo, hadi yo. Yücco'nun yeri çiğ köftecilikte fark yapar. Bu beni çekemeyenlere çok batar. yüz bin aboneye kap atar. yüz bin aboneye kalp atar. Yücco Sultanbeyli'de rap yapar. Eymen bak zamanında attık kral. Zamanında öfkenizle ekmek arası köfte yapıp yedik. <laughs> Ceza. Evet kes ülen yavşak demiş Cüneyt Bal. Cüneyt Bal burada ismi soy ismi yazıyor. Şimdi ben seni bir bulayım da görsen Cüneyt. Kesin annenin babanın telefonuyla katılıyorsun bu e, konuşmalara. Bakalım Cüneyt Bal, annen baban senin böyle e, argo kelimeleri kullandığını duyunca bakalım ne yapacak. Peki Cüneyt Bal bakalım sen misin ben miyim hadi. Şahmar Abbasov evet. Abi sen şov habere çıktım çıkmıştın. Yo şov habere niye çıkayım oğlum? Evet. Fincan kahvem hatırına saydım bir yudumluk aşkım deli sarhoş. Cümle orduları gardiyanları neyim var ki? Evet kafam güzel. Annem beni küçükken arkadaşlar neyin içine düşürmüş? Sütün içine düşürmüş. doksan altı kişiye ulaştık. Lanet olsun dostum. Meniz'den doksan altı kişi. Size İstanbul Sultanbeyli'den selam gönderiyorum ama bir ekranı çift tıklayıp birden beğeniyi doksan altı yapsanız ne kadar güzel olur diyeceğim ama duyarlı insanlar çok zor. Ayberk Gül abi özür sana kız alacağım. Tamam.
Cüneyt Bal Boğata yazmış. Ezan okunuyor arkadaşlar. Rap ben de yapacağım da. Arkadaşlar hangi ilden hemen söyleyin bakalım hadi. Biraz bu kanalı canlandıralım. Selamları yollayıp herkesin gönlünü kapalım. Belki bize bir beğeni atarlar. doksan altı kişi Yücco için rap yaparlar. Evet Sivas. Zehra herkesi niye banlıyorsun Zehra? Evet Isparta demiş. Tuğra Tekirdağ demiş. Yollarım çiğ köfte yollarım evet. Arkadaşlar memleketleri yazar mısınız? Bir görmek istiyorum. Beni nerelerden kimler izliyor? Bok adam demiş Yuna, teşekkürler. Boş yapıyordu. Diyarbakır'a selam olsun. Alex merhaba kardeşim. Kayseri demiş Zekiye. Bok adam demiş Yuna, teşekkürler. Bulut Orhan Azerbaycan demiş. Ee, Jenniye Feniye Vera Trabzon demiş. Brawl Stars Manavgat demiş. Ayberk Bartın demiş. Azerbaycan demiş. Bulut Orhan Azerbaycan demiş. Sabriye Yalçın Van demiş. Valorant Gamer ne yapıyorsun demiş. Roblox Gazel merhaba Roblox Gazel. Abi Edirne demiş. Edirne'ye selam olsun. Golil Faruk Sivas demiş. Ben de Sivaslıyım arkadaşlar. Stockholm Usta demiş Alex. Eymen Çiğ Köfte'nin sırrı nedir? Yücco'dur arkadaşlar. Selam Azerbaycanlım. Arkadaşlar bu A Z'de bu arada Azerbaycan'dan bizi izleme oranları o kadar yükselmiş, o kadar yükselmiş ki yani gerçekten size anlatamam. Arkadaşlar on, yüz kişiden on bir tanesi bizi Azerbaycan'dan izliyor. Yani düşünün ya. Ekranı çift tıklar mısınız arkadaşlar? Zehra. Arkadaşlar şu ekrana bir çift tıklayın. Bakın kalp atıyorsunuz, bu kalpler boşmuş. Sadiye Yacan Van demiş. Arkadaşlar ezan bitmek üzere. Ekranı çift tıklayıp bu beğeni sayısını otuzun üstüne çıkardığınız an rap geliyor arkadaşlar. Holocaust geliyor. Hadi bakalım. Holocaust isteyen var mı? Holocaust. Ekranı çift tıklayın. Birden otuz beğeni olsun. Holocaust gelecek. Kendini bilemedin, yamacıma gelemedin, amacına varamadın. Kendini bilemedin, yamacıma gelemedin, amacına varamadın. Hadi bakalım. Evet, yerim İstanbul Sultanbeyli'de arkadaşlar. Kitap okumayı seviyorum. Abi çiğ köfte yollar mısın? Ne olur adres vereyim. Ver Özlem Çiçek. Şu an müşteri yok Can, o yüzden deliriyorum. Goril Faruk Sivaslı cesur olur. Ben de cesurum kardeşim bak. Buraya ne yazmışız? Yiğido yazmışız arkadaşlar, Asarcık. Ben Asarcıklıyım. Var mı aranızda Asarcıklı? Sivas Asarcık. Kartal Göz, Yücco hiçbir zaman göstermeli kitap koymaz kral.
Fatih hoş geldin. Evet arkadaşlar, beni sevenler de var. Görüyorsunuz Mon G W X abi adamsın demiş. Abi Tahıl'la karşı okudun mu? Okumadım arkadaşım. Abi ben Yıldızeli demiş Zehra. Karta o zaman helal olsun bravo demiş. Ee, Tuğra Kısa benim baba tarafı Sivas. Teşekkürler Tuğra. Goril Faruk neresindensin? Sivas Hisarcıklıyım. İstanbul Sultanbeyli'de oturuyorum arkadaşlar. East, Strawberry, Strawberry Berry yani söyleyemiyorum. Memorias adamların kralısın demiş. Teşekkürler arkadaşlar ama ben de sizden bir şey rica ediyorum. Sizden rica arkadaşlar, ekranı Allah kahretmesin. Çift tıklayın ya. Ya vallahi soyunacağım şimdi, çıldıracağım ya. Ya burada bir şeyler yapıyoruz, bari bir destek verin ya. Arkadaşlar beğeni yapıyor musunuz, yapmıyor musunuz? Zekiye Kurban helal olsun demiş. yüz like mı? Ben hayatımda yüz like görmedim ki. Her giren like atmıyorlar yani. İstanbul Sultanbeyli arkadaşlar, Ahmet Yesevi Mahallesi'nde. Rezdar merhaba. Evet. Yo. Yo. İşte geliyor. Yücco'dan rap. Ceza ve Yücco. Yo. Kendini bilemedin yamacıma gelemedin amacına varamadın. Kendini bilemedin yamacıma gelemedin amacına varamadın. Maraş'ta kalan aracımadan aldın. Rüyalara daldın bal arası gök arası. İstanbul Karman Bakımından çıktığım haber işte başına adarısı. A on. Bunu ben bunu sen şunu ben bunu sen gülü ben gülü sen fenomen olacak olacak her yer menemen kafam balçık gelemem gelemem dostumu göremezsem çupur postun yeri seremezsem. Rüzgar gibi esemezsem geri gelemezsem sen beni bilemedin yamacıma gelemedin kendini bilemedin yamacıma gelemedin amacına varamadım Maraş'ta kalan aracımadan aldın. Evet arkadaşlar, chat sohbetine lütfen katılın. Abi Azerbaycan'dan videolarını izliyorum. Çok güzel demiş. Çok teşekkürler arkadaşlar. Dead Point benziyor abi bayağı yazmış. Evet nefes al abi yazmış. Kendini bilemedin yamacıma gelemedin amacına varamadı. Kendini bilemedin yamacıma gelemedin amacına varamadı. Kendini bilemedin yamacıma gelemedin amacına varamadı. Maraş'ta kalan acımadan aldın. Kendini bilemedin yamacıma gelemedin amacına varamadı. Maraş'ta kalan acımadan aldın. Rüyaları aldım. Bal arası yok arası İstanbul Karaman Bakımından çıktı. Ama işte başına arası. Bunu ben bunu sen şunu ben bunu sen gülü ben gülü sen fenomen olacak olacak her yer ben kafam alçak gelemem gelemem dostumu görmezsem Müslüman olsun yere seremezsem rüzgar gibi esemezsem geri gelemezsem sen beni bilemedin yamacıma gelemedin hop. İşte bu. Zeynep İsmailzade aleykümselam. Çok iyi şarkı söylüyorsun demiş Memuriyez. Abi bir şey isteyeyim mi? İste Zehra elli sekiz bin dokuz yüz yedi. İstanbul Sultanbeyli Mahallesi on üç numara yedi numara. Sultanbeyli Mahallesi diye bir şey yok ki. Sallama Özlem Çilek ya. Abi tamam vallahi demiş Çağatay Gür. Abi neden hep bu şarkı söylüyorsun? Bunu istiyorlar. Başka bir şey söyleyeyim mi? Mezar taşında görmek istiyorum. Bazı değerlerinizi açıkça istiyorum. Yorum değil sorun bazen kırıcı oldunuz. Ben gece karanlık sokaktaki korkunuz. Sabahlıyoruz uykusuz, emirlerde sorgusuz. Sargı bezi var mı kalbinde ahtı. Trans bayan bayan param pulun kimde değil. Ikınıyorum biliyorum elimde değil. Bu iş benim işim çocuk oyuncağı. Ve bu çocuğun da tuttu oyuncağı. Gayrimeşru yollardan geçtiysen dayı patlatabilirim bilirsin arabanı. Kafanı gözünü özünü sözünü bil.
Kafanı rahat tut, içindeki çözümü bil. Ruhun da kaynak, o bir bal kaymak. İster kayak yapam, istemem kaymak. Bu bir deli müziği, delinin işi öyle bir şey. Bitirici vuruş bok edici kişi. Beyim gerekeni yapacak dişi. Aynı vampir gibi sokacağım dişi. Size biraz girdiğim triplerden bahsedeyim. Bağırış çağırış bana çocukluğumu hatırlatır. Özgüven eksikliği yaparsam artiski, basarsam artiski, bu dünya fani. Onlarca pisliğe söylüyorum tisleyin. Beni hissedin lep dolar, sonsuza disleyin. Taklayken halim, yürümeye talim. Bir ben boşum zaten. İnsanlar alim. Psikodelik müzik bütün fizik kurallarını bozar. Her şeye maydanoz onlarca sazan. Devran dönür yine ben olurum yazan. Bugün keyfim güzel. Cebimde param. Asıl dönen onlar fakat gören yok. Irkın çakallarla dolmuş ve babam. Aleviye kız yok, Sünniye haram. Mezhepler, bayraklar, herkes insan. Abi müşteri var mı? Yok Musa. Abi Allah senden razı olsun demiş Sedef. Teşekkür ederim. Abi marola çiğ köfte koyup ye Çağatay Gür yiyeyim. Marola çiğ köfte koyup yediyor. Yiyeyim mi? Bu nasıl bir marola? Yiyeyim mi arkadaşlar? Yiyeyim mi? İstanbul Sultanbeyli Şeker L P Z. Abi bir Türkiye şarkı söyler misin? Söylemem. Abi kralsın. Abi Sultanbeyli İstanbul Sivaslıyım. Yiyeyim mi arkadaşlar? Bakın acı da bastım. Sağ olasın Tuncay. Teşekkürler. Arkadaşlar ye demenizi bekliyorum. B M W hoş geldin. Benim arabam Mercedes olacak. Arkadaşlar ye, hadi şu chat'i bir patlatalım hadi. Arka arkaya ye. Sedef yeme demiş. Tuğra ye demiş. Öz, arkadaşlar sohbete katılın lütfen ya, altmış iki kişi. Yazın bir şey ya. Yiyeyim mi yemeyeyim mi? Beni bağırtmayın ya. Hep aynı kişiler yazıyor ya. Oğlum altmış iki kişi chat'e katılın ya. Korkmayın oğlum, insan yemiyoruz. Daha hızlı. Yani bu alttaki yazılar ve dururur gitsin arkadaşlar. Hadi bakalım başarabilecek miyiz? Hadi alttaki yazı tırırt diye gitsin diyorum ya. <laughs> Fumbernis güzel miydi?
Eğleniyor muyuz arkadaşlar? Eğleniyor muyuz? Hadi bakalım kimler eğleniyor? Yazsın bakalım isimlerini. Arkadaşlar burada bir amacımız yok. Burada chat yapıyoruz. Sağ olasın Zeynep. Eğleniyor muyuz arkadaşlar? Kimler eğleniyor? Hey hey, aklımı parçalar hayat. Çocukça konuşmayı bırak. Zaman duracak yine zaman. Zamanla akıllanan adam. O yollara geç bize katıl. Bakan bakamaz mı ki bakar. Bakan kaçamaz mı ki tamam. Kürt Çerkez değil oğlum ya. Türk ya da Kürt, Alevi ya da Sünni, Laz ya da Çerkez, Fener ya da Cimbom. Biz Fazılız, biz Anadolu'yuz, biz bölünemeyiz. Bak bu plaka yerli. Ermeni Rum komşumda çoktur ama aramızda hiçbir problem yoktur. Politikada savaş olsa bile geçinip gideriz, bize göre hoştur. Yo, yo. Türk ya da Kürt, Alevi ya da Sünni, Laz ya da Çerkez, Fener ya da Cimbom. Biz Fazılız, biz Anadolu'yuz, biz bölünemeyiz. Bak bu plaka yerli. Ermeni Rum komşumda çoktur ama aramızda hiçbir problem yoktur. Politikada savaş olsa bile geçinip gideriz, bize göre hoştur. Bizde akıl var, benim gibi düşünen çok. Bizi bölmek isteyen var, bizi bölebilecek olan yok. Bizi gömmek isteyen varsa bu imkansız. Biz birlikte özgürlüğün tadını almış bir toplumun torunuyuz. Yo yo, yaşasın barış, yaşasın özgürlük, siz boş verin replik sorunuz. Plakam yerli, dilim Türkçe, sakın ürkme. Beni bu duygu yetmiş yediden beri burada ektiğimi biçtim. Sadece gözümü bak, sözümü tut. Hiza ve yok nizam, her şey şaka gibi sanki bir Nisan. Kapı gibi açılmış bütün özentilerin ağzı. Bunu yazacağım, birçoğuna kitleyeceğim. Hiza ve yok nizam. İzabel, seninle mezara ben. Sosyalist hoş geldin. Az önce söyledim kral. Emme beğeni yapmıyorsunuz ha. Gözünü sevdiğim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam hoş geldin.
Hoş buldum abi. Bir tane doğru istiyorum.
Yapayım hemen. Lütfen Doritos'unu seçer misin?
Kırmızıdan olsun.
Okay, yes sir. Ama canlı yayın yapıyorum da. Fenomenim biliyor musun?
Evet Faruk Ay hoş geldin. B C K merhaba. İzabella sevinmiş. Evet arkadaşlar saati yazar mısınız? Şu an saat kaç? Sizden rica ediyorum. Saati düzgün yazın ama sallama yapmayın ya. Bir saat soruyorum. Gidiyorsunuz on beş yazıyorsunuz. on ikiyi seksen iki geçiyor yazıyorsunuz. on iki seksen iki geçer mi abi saat? Acı olsun mu?
Olsun, bol olsun.
Burger.
Burger de olsun.
Asya.
Asla olsun.
Yüce abi hızlıca bana bir çiğ köfte yapar mısın?
Arkadaşlar.
İşten geldim hadi ya.
Tamam arkadaşlar. Turşu olsun mu abi?
Ha?
Turşu olsun.
Domates.
Domates de olsun.
Salatalık.
Ha telefonunu versene.
Havuç. Nane, roka, maydanoz.
Gerek yok.
Limon. İsabel. Bana yeter. Arkadaşlar saati yazar mısınız? Bak sekiz yazmış goril fare. Ya yapmayın ya.
Ha? Ne oldu? Hadi hızlı ver bak arabayı park önüne çektim.
Yüce abi bana da yap tamam mı?
Valla.
Alper ödeyecekmiş.
Hayır yok.
Oğlum Alper öder mi ya?
<laughs> Yüce abi bile öğrenmiş bak görüyorsun amına koyayım.
Ben öderim de kanki para yok o kadar.
Ya siktir git ama ne zaman ki.
Açayım mı kartımı? yetmiş küsur falan var. Ama ama açarsam
yüz lira vardı tamam mı? Onunla sigara aldım.
Nereye gelsen öyle. Abi sizin altınızda motor etmeyecek.
şimdi araba var.
Alper ne olsun içinde? Hadi Alper. Alper hadi yeşillik.
Ay sen beni biliyorsun ya.
Bilmiyor mu kardeşim ya?
Abi bas hepsinden bas. Nane bas özellikle.
Evet hadi söylesene hadi Alper.
Ya tamam at şunları at. İşte domates at. At domates hadi ya.
Gel şu yirmi liralık dol bir tane çiğ köfte yapsana ya.
Dümdüz Oğlum senin lahmacun dükkanı yok mu?
Benim değil ki orası.
Başka bir şey istiyor mu?
Ya şunları at lan. Doritos at. At lan.
Doritos yeşil kırmızı mı?
Yeşil. Mor ne ya? Değil mi?
Nereden bildin lan?
Değil. Sen, sen öyle misin? yetmiş lira çek.
Ya kanka Allah'ını seviyorsanız.
Haydi haydi ben verdim.
Doritos birin biri yetmiş beş lira. İki şu kartı bir vazgeçin artık ya.
Hadi hadi.
Efendim.
Vallahi ya ayıp ediyorsun.
Tipe bak, var ya aynı şeye benziyor. Kanki sanki bali çekiyor, bali çekiyor.
Tepe.
<laughs> Amına koydum sigara içiyorsun.
He.
Bali çekermiş gibi yiyor kanki.
yirmi dakika gelirim.
Kim gördü oğlum?
Bilmiyorum ki herkes görmüştür.
Hadi görüşürüz.
Oo abi sünnetle sünnetle.
Oğlum bir dakika.
Abi arabayı kim sürüyor?
yetmiş lira çek.
Ben.
Ben, ben sürüyorum oğlum araba ben.
Abi ne yetmiş lirası? yetmiş beş lira ya.
Bak led döşettim ha. Bak. Aç lan ledleri.
Çek seksen beş çek.
Lan oradan açayım beni. Geri zekalı.
Dur verecek mi?
Abi bana.
Dur.
Ne? Verir verir abi onun var ya beş bin liradan fazla para var onda.
Ya harbiciğim yemin ediyorum.
<laughs> Çekmedi beni. Abi diğer garanti atmış bütün parayı.
İnşallah bunu verir. Ama adam biliyor ya.
İşte.
yetmiş üç lira çekti. Ben sana yetsem, sana da bunu. Ya arkadaşlar insan gibi bir şey yazın dedim. Birisi uzaydayım yazmış, birisi Afrika'dayım yazmış, birisi Amerika'dayım yazmış. Ya insan gibi bir şey söylüyoruz ya.
Böyle kalsın.
Ya kanka niye böyleler ya? Ya var ya benimle dalga geçtiğinizi anladım ama bu canlı yayını kapatırım arkadaşlar.
Ben köfte yaptım. Ben de sesimi açıyorum. Ya gel buraya.
Oğlum bak çok pis döverim seni ha. Bak kimse elimden alamaz ha.
Dilenciye sadaka verir gibi. Aç abi ses sistemi. Aç. Köpeği aç.
Vallahi yaptığınız çok yanlış ya. Vallahi yaptığınız çok yanlış ya. Abicim şurada karşılıklı olarak etkileşime geçiyoruz. Doğru mu kanka? Ben sizlere bir şeyler anlatıyorum. Sizler de bana bir şeyler anlatıyorsunuz.
Conqueror, non-stop. Real topper, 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 top. Drop in the mic, you know we can't stop. We not have to sing, we not conqueror, we in the full.
Alayım. Yüce abi bir tadımız geldi.
Ya oğlum hadi ya.
Param yok Yüce abi, ne yapayım ya.
Hadi. Boşalt.
Param kalmadı Yüce abi, bitti ya. Hepsini sende harcıyorum.
Şimdi ben üç kere boşalt dedim ya. Bunun neyini anlamadın kanka?
<laughs>
Hayır neresini anlamadın?
Hiçbir şey yok. Hadi Yüce abi hadi tadımız.
Eyüp kapıyı kapatır mısın?
Hep bu arada köpekler giremez arkadaşım. Bak sen dışarıda kalırsın.
Çık lan dışarı.
Yüce abi tadımız ver.
Oğlum ısrar ettiği sürece sana tanıdık bir resim gelmiyor içinden.
Niye sen?
Dışarı çıkar mısın dostum? Hadi.
Yüce abi ya.
Eyüp. Hadi oğlum.
Hayır yürü.
Allah Allah ya.
Yüce abi tadımız az ver.
Dostum. Dışarı çıkar mısın? Bir daha söylemeyeceğim bak.
Dışarıdayım. Kapıyı kapatayım mı?
Unuttun herhalde. Unuttun mu?
Niye? Tekme vurdu mu?
Ha, unuttun mu?
Yok.
Ha, o zaman hatırla.
Bir an unutmuştum. Ben burada başlıyorum.
Cütecat kolay gelsin demiş. Ne köfteci Yusuf ne Ali en kralı çiğ köfteci Yücco. Gördün değil mi? Duyuyor musun beni sen? Adam ne yazmış bak. Ne köfteci Yusuf ne köfteci Ali en kral köfteci Yücco yazmış. Adamsınız lan siz. Oğlum beğeni atın beğeni. Tamam da beğeni at. Oğlum şu ekrana bir çift tıklayın ya. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet arkadaşlar. Burada burada bir, bir şeyler yapmak için şey yapıyorum. Şuna bak ya, otuz iki kişi beğenmiş ya. Oğlum otuz üçüncü kişi beğeni yaptın ya. Oğlum Türk müsün Kürt müsün? Ne alakası var? Size ne oğlum Türksem Kürtsem ya?